Bilen bahtiyardır. Halk katında çökelim diz, bu şartları söyleyen biz. Oruç tutmak tam otuz gün, her Türk için bayram düğün. Günü güne ekleriz biz, Ramazan'ı bekleriz biz. Malca zengin olanların, kalbi aşkla dolanların, farz kılmıştır zekat vermek, böyle mümkün hakka ermek.
Bitti mi?
İki nokta. <laughs>
Bittiyse alkışlayalım.
Ötekilerini de söyleyeceğim.
Darısı bana inşallah. Ne diyor?
<laughs> İkincisi de bana olsun.
<laughs> Darısı bana.
E, darısı benim ha, gelecek hafta sana bir kucak getireyim.
Tamam getir.
Tamam.
O uzun darılarda getir.
Tamam. Darısı başına olsun.
Mis darılar var ya.
O zaman başına atarım.
Tamam.
Sene bin dokuz yüz yetmiş yedi.
Evet efendim.
Tarım Ziraat Meslek Ortaokulu'nda okurken bunu okumuştum.
Evet, evet efendim.
Ya.
Teşekkür ederiz bilginize, bilginize, aklınıza, fikrinize teşekkür ederiz.
Afiyet olsun. Fakat şimdi, <laughs> şimdi cebimdeki püsküvütü unutuyorum, dağda kalıyor.
Ama çalışıyorsunuz.
Elektriği unutuyorum.
Kolunuzun kuvvetiyle fıstık sıyırıyoruz.
Evet.
Fıstık Cumhuriyet altın oldu.
Neden Cumhuriyet altın oldu?
Öyle de de krize sok.
Çektin mi?
Çekecek ağır ağır.
Bu Ankara'ya gidiyor.
O.
Cumhuriyet altın oldu fıstık.
Bu fıstık fıstık.
Fıstık yirmi yedi milyon. Bir hafta yemeyin arkadaşlar. Fıstığı bir hafta yemeyin. Bak yirmi yedi milyon oldu. Ona göre.
Yok elli milyon oldu. Altın.